Davasını terk etsin, bülbülde feda yoktur, bir nükteciği aşkın pervanede kalmıştır. Sen bülbüle selam söyle, aşk davasında bulunmasın, yaptığı iş ayıptır, feryat figan ediyor ama bir şey feda etmiyor, bir şey vermiyor. Halbuki pervane canı dahil her şeyini veriyor ve ses etmiyor, gürültü yapmıyor, çıt çıkarmıyor.
Çıt çıkartmıyor yani.
İşte ona bak. Belki en basit özet biçimi sevildiğini bil ey Ademoğlu. Sevgi yukarıdan gelir. Seviyorsan bil ki bu sevildiğinden. Aşk odu evvel düşer maşuka andan aşıka, şem'i gör kim yanmadan yandırmadı pervaneyi der Kütahyalı Gaybi merhum. Aynı nüktedir, aynı şeydir bu. Şu demek olur, aşkın ateşi evvela muma düşer, oradan pervaneyi yakar ey aşık. Yandınsa bil ki mum önce yandı. O yanmasaydı sen yanmazdın, o seni yakmasaydı aşktan söz edemezdin. Yani sızlanmayı bırak da kavuştuğun nimetin kıymetini bil. Aşk ve öksürük varsa gizleyemezsiniz.
Saklanıyor.
Şu veya bu sebeple sürünür, tezellül yapar, aşağı, eyvah bizden bir şey olmaz filan der, solucan gibi yerlerde sürünmeye başlarsa, Galip merhum onu kendine getirir eğer kulak verirseniz. Hoşça bak zatına kim zübde-i alemsin sen filan der ve kendine getirir. Ama olabilir ki kendime kıymet vereceğim, kıymetimi bileceğim diyerek ayarı kaçırır, kibre kapılır, ayağı yerden kesilir, uçmaya başlar. O takdirde Hazreti Mevlana size Mesnevi Şerif'ten seslenir. Ve bir hikayede şöyle bir şey söyler. Çölde yürürken aniden idrarını boşalttı katır. O idrar bir iki kuyuda birikti. Üstüne bir saman çöpü düştü. Kara sinek de kondu çöpün üstüne, baktı etrafına kimse yok. Denizler hakimi kaptanı deryayım dedi. Aman diyor, kendini bir şey zannetme, o hale düşersin. Yani insanı kibirden de tezellülden de alıkoyan, dengeye getiren medeniyetimizin dersleri işte. Eğer ki güne gün mihnet erazilden zuhur eyler, o cürmün özrü müşküldür ki kamilden zuhur eyler. Evet, her türlü rezillik, yanlış iş cahillerden gelir. Neden? Adam bilmez basacağı duracağı yeri, hata yapar, olur yani. Bunu anlarım diyor. Ama kamilden gelirse hata, özür de bulunmaz. Buradaki kamilden kasıt ilim sahibi ya da makam sahibidir. Her zilletin elbette bir izzet var içinde. Seyret Çehi Kenan'ı ne devlet var içinde. Kenan kuyusu, Çehi Kenan. Oraya düşen kimdi? Hazreti Yusuf aleyhisselam.
Evet.
Kuyuya düştü, çıkarıldı. Hikaye malumdur ve Kur'an-ı Kerim'de anlatılır bilindiği gibi. Mısır'a sultan oldu. Buna bak diyor, dersini al. Her inişte bir çıkış var. Her zilletin elbette bir izzet var içinde. İnsan hayatı boyunca düşüş yaşadığı zaman bunu hatırlamalıdır.
Bilmelidir ki, demelidir ki bu düşüş bakalım hangi çıkışın habercisi. Acele etme, bir bekle bakalım.
Sabret.
Sabret vakti, ivme eydil, sabır kıl, ivmek melalet gösterir. Görelim ayine-i devran ne suret gösterir. Bir bak bakalım, acele etme. Bugün sana böyle görünüyor. Düştük diyorsun, doğrudur, düşmüşsündür ama hani Sultan 1. Ahmet rüyasında harp etmeye niyet ettiği Macar kralıyla güreşip tuş olduğunu görüyor.
Allah.
Rüyasında Sultan 1. Ahmet 28 yaşında, bir de ona ya biri 28 yaşında vefat etti. İki büyük zaferin sahibi Sultanahmet Camii'ni yaptıran, iyi de bir şair olan bir adamdan bahsediyoruz. 14. Osmanlı Sultanı. Rüya korkutucu tabii. Tuş olmuş, yenilmiş. Aziz Mahmud Hüdayi Hazretlerinden tabir istiyor. Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri buyuruyor ki, İnsan vücudunda en kuvvetli bölge sırt, cansız maddelerde ise yerdir. Bu iki <laughs> kuvvet bir araya gelmiştir.
Kuvvet bir araya gel.
O halde bu da galibiyete delalet eder. Gönül rahatlığıyla sefer ilan edin. Biz de bulunacağız. Hatta bulunuyordu harpte. Ben hakikaten büyük bir zafer. Görünüşte mağlubiyet, görünüşte menfi bir durum var. Ama sen bil ki o bir işarettir.
Evet.
Seferle emrolundun, zaferle değil. Vazifeni yap.
Sefere çık.
Sefere çık, takdir neyse o olur. Alparslan merhuma Diyojen ordusu yaklaşıyor bize diyorlar da 50 bine 200 bin, 1'e 4 ordu var karşıda. Roman Diyojen'in ordusu yaklaşıyor efendim diyorlar. İyi ya, biz de onlara yaklaşıyoruz diyor. <laughs> Onlar düşünsün ya.
Yani olaya bir de böyle bakmak lazım.
Kevseri ateş nihadın adı aşk. Duzahı cennet nümanın adı aşk. Bir lügat gördüm cünun isminde ben. Anda hep cevru cefanın adı aşk. Şeyh Galip. Yani ne diyor? Ateş tabiatlı Kevser nedir diye sorarsan aşktır. Kevser serin ırmak. Ateş tabiatlı. Duzahı cennet nümanın adı aşk. Öyle bir yer ki diyor aşk iklimi, cehennemde gibisindir. Öyle yanarsın ama cenneti seyredersin. Cennet nüma. Nitekim böyle karmaşık ifadelerden sonra bir lügat gördüm Cünun ismin. Delilik adında bir kitap gördüm. Açtım baktım, onda hep cevru cefanın adı aşk. Eziyet çekmek, cevru cefa çekmek, ızdırap çekmek adı aşk. Mihnet de gelir geçer, nimet de gelir geçer. Sabırlı ol. Belaya uğrayınca yeyse düşme, nimete kavuşunca şımarma. İneni Allah çıkarır, yükseltir. Mütevazı olanı rahmeti Rahman büyütür. İnmeden çıkamazsın. Her zilletin elbette bir izzet var içinde, seyret çehi kenanı ne devlet var içinde. Şeyh Galip merhum da aynı nükteyi, her inişte bir çıkış var bak, Kenan kuyusuna düşen Hazreti Yusuf çıkınca Mısır'a sultan oldu diye de örnek getiriyor. Sakın terki edepten kû mahbubi hüdadır bu, nazargahı ilahidir, makamı Mustafa'dır bu. Habibi Kibriya'nın habgahıdır fazilette, tefevvuk kerdeyi arşı Cenab-ı Kibriyadır bu. Bu hakin pertevinden oldu deycure adem zail, amadan açtı mevcudat çeşmin tutiyadır bu. Felekte mahı nevbabu selamın sine çakidir, anun kandilidir hur matlai nuri ziyadır bu. Müraat-i edep şartıyla gel nabi bu dergaha, mataf-ı kutsiyandır bu, segâhi enbiyadır bu. Birer cümleyle Türkçeden Türkçe'ye tercümesi <laughs> şu olabilir. Sakın edebe aykırı davranma çünkü Hazreti Peygamber'in makamına geldin. Burası fazilet cihetinden arşın üstündedir. Gökteki yeni ayın dünya etrafında dönüp durması dahi buraya olan muhabbetin bir tezahürüdür. Bu kapının bağrı yanık dervişidir ay ve güneş. Buranın toprağının ışıltısıyla yeri bütün mevcudat, bütün yaratılmışlar yokluk karanlığından varlık aydınlığına çıkarıldılar, terfi ettiler, yokluktan varlığa onun hatırına çıktılar. Levlâke levlâke lemâ halaktul eflâk diye meşhur bir hadisi kutsi'de bilindiği üzere sen olmasaydın hiçbir şey yaratmazdım buyruluyor. İşte o hadisi şerifi de şairane izah ediyor adeta ve son beyitte bütün ikazlar, uyarılar başkasına değil de kendisine imiş gibi Nabi sana söylüyorum. Had safhada kemal mertebesinde edebe riayet et çünkü meleklerin tavaf ettikleri, peygamberlerin eşiğini öptükleri kapıya geldik diyor. Amca lokantaya girmiş, ilk defa giriyor. Benim tanıdığım da biri. Bir ihtiyaç için şehre inmiş, etrafa şaşkın şaşkın bakarken acıkınca lokantayı tavsiye etmişler, gitmiş. Yemek söylemeyi de bilmiyor. Karşısındaki kişinin yediği yemek biraz tanıdık gelmiş, ondan getir yavrum, getirmişler. Patates yemeği. Yerken biraz böyle garip gelmiş. Köydeki gibi değil tabii, orada sunilik var. Yavrum bu ne demiş bu? Patates amca demişler. Patates yemeği. Ya demiş, adı gidince tadı da gitmiş. Biz buna kumpir derdik, çok güzel olurdu. <laughs> Gönlü kırık olanların can yakıcı ah topundan başka silahları yoktur ama eğer sabır taşar da o topun fitilini ateşlerlerse hızlı ata binen nice süvarileri yerde görürsün diyor. Taştan yapılan kalelerin yerle bir olduğunu görürsün diyor. Gözyaşının hasıl ettiği sel diyor, eğer bir coşarsa, cuşu huruca gelirse tsunami'den beter bir felaket olur diyor. Karşısında kimse dayanamaz. Rengi yakut, lemsi ateş, gonca femler görmüşüz.
Yâre dert ağyâre derman, çok sanemler görmüşüz. Mest olur yadıyla yaran, özge demler görmüşüz. Hayli şef encümden efzun camı cemler görmüşüz. Bezmi meyden sonra subhi muhteşemler görmüşüz. Yahya Kemal, Veysel Öksüz ortak eseri. Üç mısra onun, iki mısra onun. Ayine-i idrakini pak eyle sivadan, mihman mı gelir hane-i napake hicabet. İdrak aynanı sivadan temizle. Yani kalbini onun bunun tutkularından, siva, masiva, Allah'tan gayrı her şey demektir. Den temizle. Evi temizle, pırıl pırıl olsun. Çünkü misafir bekliyorsun. Allah'ın evidir kalp. Mihman mı gelir hane-i napake? Hicabet. Kirli eve misafir gelir mi? Utan. Aynı meyanda, aynı anlamda yaklaşık olarak Şeyhülislam Yahya merhum şöyle söylüyor. <clears throat> Layık mı bu kim Kabe'ye puthane desinler? Gayrın muhabbeti neyler senin kalbinde? Layık mı bu kim Kabe'ye puthane desinler? Allah'tan başkasının sevgisini kalbinde bulundurmak, Kabe'ye put sokmak gibidir. Hürriyetin tadı arzudan vazgeçmektedir. Kafam rahat olsun, <laughs> başım ağrımasın diyorsan, yumuşak huylu güler yüzlü ol kardeşim diyor. Yüzün gülmezse diyor, hayat zindan olur diyor. Zamanın makam sahipleri, savcısı, polisi, müfettişi bilmem nesi işte, hakimi, karşısında ter dökmek istemiyorsan, işin kolayı şu diyor. Ne? Arzu çeşmesinden elini yıkayıver. Yani bu bana lazım değil dersen, eğer mütevazı bir hayatı tercih edersen, herkesin peşine düştüğü şeye sen sırtını çevirirsen, ne müfettiş seni sorgular, ne savcı takip eder, ne hakim karşısına çıkarsın. Anadolu Arifi demişti ya, düz gidirem hakime yolum düşmez, az yeyirem hekime işim düşmez.